Korona senin yüzünden, korona senin yüzünden Tüştüm arvadın gözünden, tüştüm arvadın gözünden Dedi ki çıkma sözümden, dedi ki çıkma sözümden Boy gene yaman bu darlaştık, oy oh ele yaman bu darlaştık o saydırdı ben de sustum. O saydırdı ben de sustum. Kapının dalından pustum. Kapının dalından pustum. Bir söz dedim ben de coştum. Bir söz dedim ben de coştum. Gene yaman bu da araştık. O ele yaman bu da araştık. Allah bir huy veri ona, Allah bir huy verir ona Hep sataşır çol çocuğa Hep sataşır çol çocuğa Taş attım değdi buduna Taş attım değdi buduna Gene yaman budarlaştı, Oy ele yaman budarlaştı. Ben derdimi kime deyim ben derdimi kime deyim Bilmirem ki ne po yeyim Bilmirem ki ne po yeyim Dedim dur bir men de söğüm. Dedim dur bir men de söyüm Bo oh, yele yaman bu darlaştık Gene yaman bu darlaştı O oh, yele yaman bu darlaştı Gelin himmetin hoyuna Gelin himmetin hoyuna güvenmirem ben boyuma güvenmirem ben boyuma dedim oturun vayına dedim oturun vayına o ele yaman bu darlaştık gene yaman bu darlaştık oy ele yaman bu